İstanbul'da yaşayan Hayrettin Çetin, 35 yıllık eşi Havva Çetin'le 26 yaşındaki kızı Esra Çetin'in 25 Kasım'da arabasını da alıp kayıplara karıştıklarını öne sürerek çaldı Müge Anlı'nın kapısını.
35 yıllık eşim Hava ve kızım ekmek arabamı aldılar, ortadan kayboldular benim. O gece ben sokakta yattım orada, bak benim halime, arabam geri gelecek diye. Ne araba geldi, ne hanım geldi, ne kız geldi.
Hayrettin Çetin'in iddiasına göre bu eşinin ilk gidişi değildi. Ne var ki kızının nişanlısı tarafından vaatlerle kendisinden para istenmesinin başlangıcıydı.
Eşim Hava çay zamanıydı. Gitti ofa. 15 gün kalacağım dedi. 3 ay kaldı. Kızımın nişanlısı. İbrahim bana dedi ki, Hava anne dedi, Trabzon'a emmiş dedi. Kız kardeşleri hocaya okutmuş dedi. Su içirmişler buna dedi. Benimle ayırmak için. Bana söyledi ki baba bunun tek dönme bir çaresi var. Bir çift ayakkabı. Hocaya hediye alacağız dedi. Tamam. Tilisim yapacakmış. Havayı geri çevirmek için. 2 milyar el emeği verdim. Ben hocamı da görmedim. Vallahi görmedim. Bana İbrahim sürüyordu bu denciyi böyle böyledir diye. Bu nuskalara 6,5 milyar verdim. Ama nuskadır değil bilmiyorum. Nuskayı yaktık. 1,5 ay sonra geldi.
Dönmesini beklediği eşi için altın bilezikler almıştı Hayrettin Çetin. Havva Çetin dönmüştü ancak ondan daha büyük miktarda para istenmişti. Üstelik bu kez kızı da işin içindeydi.
Geldiğinde de ben ona gece gündüz çalıştım. 3 tane bilezik yaptım. Buyur bakar mısın Allah aşkına?
Neden aldınız?
Onun şeyi tutmak için, karımı neşeli karşılayayım diye. Bunları takmıştım onun koluna. Damadım benden dedi ki hocaya borçtur. 27,5 milyar lira daha para vereceksin sen buraya. Kızım da ikisi bir olmuş. Vereceksin baba dediler. Bankadan gidip çekeceksin. Annem döndüğü gibi. Dedim oğlum 27,5 veremem ama 5,5 milyar daha veririm. İbrahim yalan demezse böyle söyledi bana. Yok dedi bu kadar vereceksin ya da bu evde sen kendi başına korkarsın. Allah senin belanı verir. Kızım da nişanlısı ile bir oldu. Parayı vermediğim için karımı benden ettiler.
Bir süre sonra hiçbir şey olmamış gibi kendisinden arabayı isteyen kızını geri çevirmeyen Hayrettin Çetin hem kızı Esra'dan hem de eşi Havva'dan ayrı düştü.
Baba sen arabayı bize ver, doğum gününe gideceğiz. Verdim arabayı, dedim şoförlüğün yok. Beni kandırdı, aldı gittiler öyle, kayboldular. Öyle her şeyim gitti.
Gözündeki yaşlar dinmeyen Hayrettin Çetin'in tek isteği papağanım diye seslendiği çok sevdiği eşinin yuvasına dönmesi.
Sevdiğimden ona papağanım derdim. Babaannem, babaannem diyorum da gel papağanım. Babaannem gene gel babaannem, sana kurban olayım babaannem. Gönlüme kon babaannem, sana kurban olsun Hayrettin'im babaannem. Müge Hanım, herkesin yuvasını kuraysın. Benim babaannemi de bulacaktır. Bu hoca işi, o işi, bu işi yıktı bizi ya.
Çok evden kaçan gerçek papağan bulduk ama yani bilmiyorum Hayrettin amcanın papağanı geriye döner mi eve? Hayrettin amca, sizin bu müstakbel damat adayı mı aranızı bozdu diye düşünüyorsun?
Adam
İbrahim miydi adı?
alttan mı başlayayım, ortadan mı, kesme mi gideyim? Tam dibinden anlatayım mı?
Son tam dibinden yetmez süre. Sen sondan bir anlat.
O zaman Ümraniye'deki misir satıyorum. Ya misir kestane satıyorum.
Siz mısır mı satıyorsunuz? Mısır kestane falan mı satıyorsunuz? Peki siz normal arabada mı satıyorsunuz, el arabasında mı?
El arabam var bak orada görünüyor.
E tamam, peki o el arabasını niye sizin kızınız alıyor? Ben anlamadım ki. Ben sandım normal arabayı.
Arabanın içindedir. Bu arabayı
He.
arabanın içine koyuyorum, koltuklarını yattırıyorum. Başka Ümraniye'de bir yerde bırakamaz.
<laughs> Tamam, yani bunu almadı. Aslında sizin binek arabanızı aldı. Bu da onun arkasındaydı.
Eve geldik. Neyse kızım aradı beni. Ümraniye'de kestane satıyorum. Dedi ki baba dedi aynen böyle. Senin dedi gel dedim kızım Ümraniye'ye kestaneye gezersin dönersin. Senin dedi Allah belanı verecek.
Sana kızın.
Yazıları var, her şey var telefonumda. Niye dedim kızım? Sen dedi parayı çekip vermedin dedi. Bizim işimiz aksadı. Sen bize böyle mi dedin? Ama kızım dedim ben size 5,5 milyar daha veririm dedim. Ben 27,5 veremem, bankaya borcum var zaten onu ödüyorum dedim.
Şimdi Hayrettin amca, senin bu İbrahim damat aslında daha resmen damadın değil, müstakbel damat değil mi?
Evet ayrıldılar.
Daha evlenmediler. Şimdi ayrıldılar mı?
Ayrıldılar kızım ile bu anda.
He. Şimdi bu müstakbel damat niye büyü yaptırıyor, niye muska yaptırıyor, neyse yani ne için?
Herhangi bir sorunum yok.
E niye yaptırıyor o zaman?
Bu geri gelmesin. Ben dedi bunu geri getirtirim.
Şimdi senin eşin 15 gün gideceğim diye köye mi gitti?
Evet.
Hangi köye gitti?
Gitti. Trabzon.
Sen Trabzonlu musun?
Trabzonluyum ben.
Heh. Hanım da mı Trabzonlu?
Oflu.
Tamam. <laughs> Hani bu şey karşıya kalayım İzmirli değilim gibi. Oflu. <laughs> Gerçek alem bizim bu memleket ya.
Yok Oflu Trabzonluyum demez.
Ya bir şey söyleyeyim. Çok seviyorum ya ben bu memleketin insanını, yemin ediyorum çok seviyorum ya. O da Oflu, sen de Trabzonlusun. Heh.
Sürmene.
Sen de Sürmenelisin. Aa, Sürmene ömdü. <laughs> Trabzonlu kim var aramızda, var mı Trabzonlu?
Fark etmez.
<laughs> Şimdi tamam, o Oflu, sen Sürmenelisin. Şimdi siz güzel kaçarak evlendiniz. 3 tane de çocuk yaptınız.
Evet.
En son zaman sen de karını papağanım diye falan çok seviyorsun. Ağzına da besliyorsun. Kadın da en son köye gideceğim dedi, gitti. Sonra geriye dönmeyince senin bu damat İbrahim, ben dedi buna büyü yapmışlar, büyü yapayım sen bana para ver bozayım mı dedi. Ne dedi?
Bunu dedi ofa emmiş dedi. Kardeşleri dedi bunu hocaya dedi okutturmuş su içirmişler dedi.
Heh.
Bir yalan dersem Allah 5 sefer kalp krizi vurmuş öleyim.
Ama ölme, burada ölme hele Hayrettin amca. Allah uzun ömürler versin, gözünü seveyim ha.
Hayır, ne demek istediğime bak. Bak Müge Hanım, bir yalan demem.
Tamam.
Ama tamam dedim oğlum, ne vereceğiz dedim hocaya.
E peki niye kardeşleri bunu su içirsinler ki? 3 çocuk annesi 35 yıllık karına.
Benden ayırmak için yahu ne bileyim herhangi bir sorunum yok.
Neden?
Ailemi başımın üstünde taşıyorum. Sorun ailem ha orada.
Hayır, sen onun kardeşleriyle ne problemin var?
Yok.
Onunla da yok.
Baldızım olsun. Bir Enver Çimçir bacanağım var. Her ameliyatımda ailesi olsun. Nuray bacım yanımda.
E peki niye su içirsinler ki senin karına senden ayırmak için?
Öyle dedi bana, ben bilemem.
E sen bir baldızını arasaydın benim hanıma su mu içirdiniz diye.
Aa, yok aramadım.
Aramadın.
Konuşmaz, aramadım.
Ha.
Yalan yok, aramadım. Neyse. Dedim iyi verdik 6,5 milyar para.
6500 lira para verdin.
6,5.
O suyu büyüsü geçsin diye. Değil mi?
6,5 milyar lira verdim, el emeğe veriyorum. Dedi ki baba dedi, altın suyundan yazılıyor dedi. Hoca yazıyor dedi.
Altın da arttı dedi. 6500 lira sadece el emeği.
O altı 27,5 milyar da kızımla dedi ki geldiği zaman dedi. 27 dedim ben 27,5 veremem, ben ne yapıyorum? Mısır satıyorum. Kes lan, ne yaparım ben dedi.
27, 28, 34 bin liraya mı geri gelecekmiş yani?
34 daha neler verdim o yana bu yana.
Anladın? Yani 34 bin liraya köyden geri gelsin diye anlaştın.
Anlaşmadık dedim bu ve konuşulan laf bu işte de yok dedim.
Hı.
Ondan sonra şey yaptık işte. Gelecekti. Yaradan Allah kurban olayım. Geldi hanım.
Geldi.
Bak şimdi.
Hı.
Hanım köydeki 3 tane bilezik yaptım.
Ona.
Komşular tüm şahit. Getirdim. Dedim ki geldi mi hoş karşılarım.
2 tane de 3 tane de bilezik veririm.
Böyle gitti. Evet. 3 tane yaptım. Hoca işi çıktı. Araba arıza etti. Enjektörleri kapadı. Ona büyük masrafım çıktı. O yana bu yana birini bozdurdum.
Hı. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.